Merhabalar, e, ARMADA. <coughs> Yani ortalamalardan çok ayrılırsanız, e, yani bir kağıt ortalamalardan çok ayrılırsa onu e, kurt kuzu hikayesi gibi, yani bir kurt kapar. Armada tabii doksan liraya gidince doğal olarak e, bir elli gün ortalamasına yetişeyim gene demiş. E, aşağı doğru hareket. Şimdi elli gün kırılmış demek için erken, yani elli günün ortalaması elli yedi ellide. Kağıt e, bugün itibariyle elli beş ellide kapatmış ama o bir avans verilebilir orada. Çok da boşluk bırakarak gitmiş, gitmiş yukarı giderken. E, elli elli diyelim biz burada. Yani ellinin altına girmedikçe gene bir nebze bir yataylaşmadan falan söz edilebilir. Yani en kötü halde. Ama yani elli kırılırsa şu gapleri mepleri kapatır yani. Oradaki sert çıkışı muhtemelen geri alır. kırklara doğru hareket beklenir. E, şu dikkatimi çekiyor. Hacmen bir düşüş var. E, burada bir sanki takılma varmış gibi bir durum var. Yani bakalım. Hani elli lira avansını verip beklemek lazım. E, ne tarafa kırılır? Yukarı hareket başlatacaksa zaten elli sekizin üstüne bir kapanış görmek, bir değil birkaç kapanış görmek gerekir. E, bayağı da tabii e, kağıt şeye gelmiş, yani M A C D bakımından daha tam tepki bölgesine gelmemiş ama yaklaşmaya da başlamış. E, R S I kırk beş, o da tabii aşağı bir yön veriyor ama bir şey var ya, hafif böyle bir düzeltme var e, göstergelerde. Herkes de hafif yukarı bir boyun bükmüş. Dolayısıyla hani elli sekizin elli dokuzun üstüne çıkarsa kağıt hızlanır. E, yani oraları bir takip etmek lazım. Ama en baş bir elli yedi ellinin yani elli sekizin üstüne dönmesi lazım. elli yedi elli üstünde kalmaya başlarsa elli sekiz altmışta yirmi gün var. Orası da kırılırsa işte yukarıda altmış üç tepeleri falan e, alırsa oranın kabasını biraz daha yukarı bir gap var şurada. Belki yetmiş üç, yani bir boşluk var, fiyat boşluğu. yetmiş üç boşluğuna doğru belki hareket edebilir. Eder mi etmez mi bilmiyorum. Yani geri alıma da bakalım. Fibo neredeymiş? Şuradan bakalım şöyle. Diğer türlü çizmem lazım. E yani işte klasik altı yüz on sekize yanaşmış. elli lira doksan beş kuruş altı yüz on sekiz seviyesi. Biliyorsunuz o hep söylüyorum, bu tür sert hareketlerden sonra en çok karşılaşılan destek noktasıdır. E, kırılmaması da önemli. Bunun dışında e, söyleyeceğim bir şey yok. Özel bir formasyon yok yani. Burada bir özel formasyon koymak gereksiz. E, herkese iyi akşamlar.